Merhaba arkadaşlar. Ben analiz yapamıyorum diyen arkadaşlar, lütfen videolara dikkatli bakın. Arkadaşlar, burada siz şuradan DAT dosyasını seçtiniz. DAT analizine başla dediğinizde bakın çok net uyarı veriyor. Çok net bir uyarı bu. Surfer uygulamasını başlatamadı diyor. Surfer uygulamasını başlatamadı demesinin sebebi ne? Ben her zaman ne diyorum? Önce gidiyorsunuz. Surfer uygulamasını çalıştırıyorsunuz. Surfer uygulamasını çalıştırdıktan sonra geliyorsunuz, data analizine başla diyorsunuz. Siz bu uygulamayı çalıştırmadan, bu programı çalıştırmadan data analizi almaya çalışırsanız alamazsınız. Önce uygulamayı çalıştıracaksınız. Sonra data analizine başlayacaksınız. KML analizine başlayacaksınız. İki analiz için de geçerli bu. Önce Surfer uygulamasını açıyorsun, sonra analize başla diyorsun. Yapman gereken tek şey bu. Önce programı açmak, sonra analiz başlatmak. Sen bunu yapmazsan hata alırsın. Bana ondan sonra yazarsın gecenin saat 1'inde 2'sinde. Ben uygulamada çıktı alamıyorum. Arkadaşlar, çıktı alamamanızın tek sebebi Surfer uygulamasını çalıştırmamanız. Siz Surfer uygulamasını çalıştırmadan analize başla derseniz bu program size analiz sonucu vermez. Önce uygulamayı çalıştırıyorsunuz, sonra analize başla diyorsunuz. Yapmanız gereken bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah aradığınızı bulursunuz.